Afetlere karşı küresel risk farkındalığını arttırmak ve afet risk azaltma kültürünü teşvik etmek maksadıyla Birleşmiş Milletler tarafından 13 Ekim tarihinde 13 Ekim tarihi Uluslararası Afet Risklerinin Azaltılması Günü olarak kabul edilmiştir. Bu kapsamda 8 Ekim 2024 tarihinde İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'nın başkanlığında İl Afet Risk Azaltma Planlarının İRAP, yani şu planın ilimize yansıması olan bu planın uygulama sürecini gözden geçirmek, yapılan uygulamaları, karşılaşılan sorunları değerlendirmek ve afet risklerini azaltmaya yönelik farklı bakış açılarını ortaya koymak maksadıyla 81 İl Valiliği İRAP, İl Risk Azaltma Planı İzleme ve Değerlendirme Kurullarının çevrim içi katılımıyla video konferans toplantısı gerçekleştirilmiştir. Ülkemizde bugüne kadar meydana gelen afet ve acil durumlara AFAD Başkanlığımızın koordinesinde başarılı şekilde müdahale edilmiş ve iyileştirme çalışmaları yürütülmüştür. Ancak afet sonrası ortaya çıkan kayıpları azaltmada söz konusu müdahale ve iyileştirme çalışmalarının tek başına yeterli olmadığı aşikardır. Afet yönetimi alanında uluslararası gelişmeler de benzer şekilde afet kayıplarını ortaya çıkmadan önce azaltmak üzerine kurulmuş olup risk yönetimi odaklı bir afet yönetimi desteklenmektedir. Dolayısıyla afetlere yönelik olarak uluslararası düzeyde olduğu kadar ulusal düzeyde de benimsenen afet risk yönetimi anlayışının hem merkezi hem de yerel düzeyde kapsamlı ve birbiriyle koordineli olarak yürütülmesi büyük önem arz etmektedir. Bu nedenle Kırşehir ilinde AFAD İl Müdürlüğümüzün koordinasyonunda ilimizdeki afet risklerini ve afetlerin olası etkilerini de dikkate alınarak paydaş kurumlarıyla birlikte İl Afet Risk Azaltma Planı İRAP hazırlanmıştır. Hazırlanan plan 11 Ekim 2021 tarihinde valilik oluru ile yürürlüğe girmiştir. İl Afet Risk Azaltma Planı, afetlerin olası etkilerini ve meydana getirdiği kayıpları gösteren, afetler olmadan yapılması gerekenleri bir süreç dahilinde belirleyen, bu eylemlerden sorumlu kurum ve kuruluşları tanımlayan, ekonomik, sosyal ve çevresel dirençliliği hedefleyen bir plandır. Bu kapsamda ilimizde meydana gelen geçmiş afetler ve afetlerin olma sıklığı incelenmiş ve 4 afet türü belirlenmiştir. Bunlar Kuraklık, kütle hareketleri, taşkın, sel ve deprem afetleridir. Belirlenen afetlerin ve meydana gelme sıklığının incelenmesi neticesinde oluşturulan plan muaceresinde Çiçekdağı, Akçakent ve Kaman ilçelerimizde arazi çalışmaları yapılmış olup afet öncesi hazırlık çalışmaları ilimiz merkezinde ve ilçelerimizde de devam etmektedir. Afet risklerini azaltma planlamasında temel amacımız sürdürülebilir, güvenli ve afete dirençli yerleşimler oluşturmak, olası afetlerin yerleşimler ve toplum üzerinde neden olabileceği fiziksel, ekonomik, sosyal, çevresel, politik zarar ve kayıpları önlemek ve etkilerini azaltmaktır. Afetler olmadan önce alınabilecek tüm tedbirler katılımcı bir yaklaşımla belirlenerek uygulamaya konulması ve toplumun afetlere karşı olan direncinin arttırılması temel hedefimizdir. Bu doğrultuda planlar yapılmış, uygulamaya dönük çalışmalar tüm kurum ve kuruluşlarımızın işbirliğiyle sürdürülmektedir. Bugünkü toplantımızın da temel amaçlarından bir tanesi sahada yapılan çalışmaların takibini sağlamak, aksayan noktaları tespit etmek, güçlü bir koordinasyonla planın hedeflerinin uygulamaya konulması konusunda ciddi, etkin ve etkili bir takibi sağlayabilmektir. Unutmayalım ki afetler değil, ihmal ve tedbirsizlik öldürmektedir. Deprem felaketini yaşayan ve yıkımlarına bizzat şahit olan bir kamu görevlisi olarak söylüyorum ki afetlerden en az zararla kurtulmak için doğru planlama yapmak, önleyici tedbirler almak ve bilinçli hareket etmek zorundayız. İnanıyorum ki bu ve benzeri çalışmalar millet olarak afetlere karşı dayanıklılığımızı üst seviyelere çıkaracaktır. Bu duygu ve düşüncelerle İl Afet Risk Azaltma Planı'nı hazırlayan İl Afet Acil Durum Müdürlüğümüze teşekkür ederken planın uygulanmasında sahada vazife üstlenen belediyemize, özel idaremize, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüze, DSİ İl Müdürlüğümüze, danışmanlık hizmeti sunan belediye, üniversitemize ve koordinasyonda görev alan değerli vali yardımcımıza teşekkür ediyorum. İlimizin afetlere karşı hazırlıklı olması konusunda bundan sonra da çalışmalarımızı aynı duyarlılıkla sürdüreceğimizi siz değerli vatandaşlarımıza, basın mensupları aracılığımızla paylaşıyorum.